Sevgili arkadaşlar merhaba. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi konu anlatım videosuna devam ediyoruz. Bugün Osmanlı Devleti'nde ekonomi ünitesini anlatacağım. Lütfen kısa notlar alarak çalışalım. Çünkü burada bilmediğiniz bazı kelimeler var. Bunları kısa kısa not alın. Daha sonra bunları mutlaka tekrarlayın. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Klasik dönem Osmanlı ekonomisinde iaşecilik, gelenekçilik ve fiskalizm gibi 3 ana etken var arkadaşlar. Bunları tek tek açıklayalım. İaşecilik dediğimiz halkın refahı ve mutluluğu için piyasada arzu edilen kalitede ve ucuz fiyata yeteri kadar mal bulunmasıdır. Yani iaşecilikte amaç ne? Bol miktarda mal bulunacak. Halk mal bulmada zorluk çekmeyecek. Gelenekçilik ise arkadaşlar üretim, iş gücü ve sermaye devamlı kontrol edilerek dengenin korunmaya çalışıldığı uygulamadır. Son şey olarak fiskalizmi açıklayalım. Fiskalizmde yöneticiler devlet harcamalarını kısarak devletin gelirlerini yükseltmeye çalışmışlardır. İşte bunlar klasik dönem Osmanlı ekonomisinin temel etkenleri. Bu kelimeleri mutlaka bilelim. Osmanlı ekonomisinde ahiler önemli bir rol oynamıştır. Osmanlı Devleti'nde ahi örgütlenmesine biz lonca diyoruz. Yani ilk Türk İslam Devletleri'nde ahiler vardı. Bunlar daha sonra Osmanlı'da neye dönüşüyor? Lonca teşkilatına. Esnaflar birbirleriyle yardımlaşmayı ve dayanışmayı sağlamak amacıyla esnaf birlikleri kurmuşlar ve kurdukları bu esnaf birlikleriyle de teşkilatlanmışlardır. Yani esnaf teşkilatlarında bugünkü gibi işte esnaf odası, pazarcılar odası, şoförler odası gibi ne yapmışlar? Teşkilatlanmışlardır. Şehirlerde plansız iş yeri açmayı önlemek ve bölgeler arasında ekonomik dengeyi sağlamak için bu teşkilatlar ne yapmış? Devletle birlikte tedbirler almışlardır. Kısaca biz esnaf teşkilatlarına ne diyoruz? Bunu unutmayalım. Lonca teşkilatı diyoruz. Burada önemli bir kelime var. Gedik hakkı. Gedik hakkı ihtiyaç duyulduğunda gerekli mesleki yeterliliğe sahip kişilerin dükkan açma hakkıdır. Yani kısaca gedik hakkı arkadaşlar dükkan açma yetkisidir. Osmanlı Devleti'nde isteyen herkes istediği sayıda dükkan açmıyordu. Gedik hakkına sahip olan kişiler dükkan açabiliyorlardı. Gedik hakkı sayesinde ticaret, ziraat ve sanayide dengeler korunmuş, ekonomik düzenin devamlılığı sağlanmıştır. Osmanlı Devleti'nde esnaf ve zanaatkarların kar oranlarının devlet ve lonca tarafından belirlenmesine biz narh diyoruz. Narh arkadaşlar kısaca fiyatların belirlenmesi. Yani işte ekmek ne kadara satılacak, hangi aralıkta satılacak. Yani devlet ne yapıyordu? Fiyatları kontrol ediyordu. İşte biz buna ne diyoruz? Narh sistemi diyoruz. Kapalı çarşının ekonominin kalbinin attığı yer olması burayı diğer ülkelerle rekabet merkezi haline getirmiştir. Yani Osmanlı'da kapalı çarşı önemliydi. Evet, burada kapalı çarşının fotoğrafını görüyorsunuz. Burada Osmanlı satıcıları ile ilgili bir görsel var. Burada halı ticaretiyle uğraşanlar var.
Osmanlı Devleti büyük oranda tarıma dayalı sosyoekonomik bir yapıya sahipti ve nüfusun çoğunluğu köylerde yaşıyordu. O zaman ne diyoruz? Osmanlı ekonomisinin temeli tarım. Köylülerin büyük bir kısmı vergi vermekle yükümlü reayadan oluşuyor ve çift hane sistemi denilen bir sisteme tabiydiler arkadaşlar. Reaya dediğimiz halk. Çift hane dediğimizde bu tarımla uğraşanların ne diyelim bağlı olduğu sistem. Çift hanede şu oluyor. Bir çiftçinin bir öküzle ekebileceği kadar arazisi var. İşte biz bu sisteme ne diyoruz? Çift hane sistemi diyoruz. Halkın çok az bir kısmı da mukata denilen işletme biçimindeki yerlerde yaşıyordu. Toprağın mülkiyeti devlete, kullanma hakkı ise köylüye aitti arkadaşlar Osmanlı'da. Yani Osmanlı'da köylü toprağa sahip değildi. Toprak devletin ama kullanma hakkı köylüye aitti. Köydeki her bir aileye bir çift öküzün sürebileceği bir arazi verilmekteydi. Köylüler dirlik sahibine çift vergisi öderler. Ellerinde tuttukları topraklarda ürettikleri koyun, keçi, bal gibi ürünlerin üretim üzerinden belli miktarda vergi verirlerdi. Bu vergiler de yine dirlik sahiplerine ödenirdi. Yani arkadaşlar dirlik sisteminde neydi? Toprak devletindi. Devlet bunu maaş karşılığında tımar sahiplerine veriyor. Tımar sahipleri de köylüye dağıtıyor. Köylü ürün elde ediyor ve bundan ne yapıyor? Dirlik sahibine, tımar sahibine vergi veriyor. Eğer köylüler toprağı 3 yıl üst üste ekmezlerse bu toprak köylünün elinden alınır ve başkasına verilirdi. Toprağı 3 yıl üst üste ekmeyen köylü ceza olarak çift bozan vergisi öderdi arkadaşlar. Burada da amaç ne? Üretimde devamlılığı sağlamak. Bu dönemde tüketiciyi korumak konusunda kadı ve muhtesiplerin önemli yetkileri ve sorumlulukları vardı. Biliyorsunuz kadı hakimlerdi, muhtesipler de çarşı, pazarı, ekonomiyi kontrol eden insanlardı. Sanayi ve tarım ürünlerinin aynı özellik ve kalitede tüketiciye ulaşmasına bu kurumlar yani kadı ve muhtesipler ne yapardı? Çalışırlardı. Fiyatlar önceden belirlenmiş, esnafın belirlenen fiyatların üzerinde satış yapmasına da izin verilmemişti. İşte biz bu sisteme ne diyorduk arkadaşlar? Narh sistemi diyorduk. Özellikle Ramazan ayında buna çok dikkat edilirdi. Şehre gelen tarım ürünleri kapan adı verilen toptancı hallerine getirilerek burada ne yapılırdı? Esnaflara dağıtılırdı. O zaman kapan neymiş arkadaşlar? Toptancı hali. Toptancı haline ürünler gelir. Buradan da esnaflara dağıtılır. Esnaflar da ne yapardı? Buradan üretimlerini yaparlardı. Osmanlı toprakları Doğu ve Batı ekonomilerini birbirine bağlayan İpek ve baharat yollarının Akdeniz'e ulaştığı bölgede bulunuyordu. Osmanlı'da dış ticaret ve transit ticaret teşvik edilmiş, elde edilen gümrük vergileriyle devlet için önemli bir gelir kaynağı oluşturulmuştur. Yani arkadaşlar bu İpek ve baharat yolu Osmanlı'da kesiştiği için Osmanlı çok fazla vergi alabiliyordu. İşte bu da büyümesinin en önemli nedenlerinden biriydi. İpek yolu biliyorsunuz Çin'den başlayıp Avrupa'ya kadar uzanıyordu. Baharat yolu da yine Hindistan'dan başlayıp Avrupa'ya kadar uzanıyordu. Ticaret yolları üzerinde güvenlik amacıyla derbentlik yani karakollar oluşturuyordu. Derbentlik teşkilatı dediğimiz karakollar arkadaşlar. Tüccarların ulaşımını kolaylaştırmak, taşımacılık işlerini yapmak için de Mekkali tayfesi vardı. Bunlar da ne yapıyordu arkadaşlar? Taşıma işlerini yapıyordu.
Kervanların dinlenebileceği kervansaraylar, hanlar, imaret ve misafirhaneler de yine Osmanlı'da vardı. O zaman buradaki önemli kelimeler ne? Derbent dediğimiz karakol, Mekkari tayfesi dediğimiz taşıma işleriyle uğraşanlar. Zaten kervansaray hanları da biliyorsunuz. Burada ticaret yapanlar dinleniyordu. Evet, bu görselde önemli ticaret yollarını görüyorsunuz. Az önce dediğim gibi Çin'den başlayıp Avrupa'ya giden İpek yolu ve Hindistan'dan başlayıp Avrupa'ya giden baharat yolu vardı. Arkadaşlar İstanbul, İzmir, Antalya, Alanya, Sinop ve Trabzon limanları karayolların bittiği yerde yer alırdı. Onun için de limanlar Osmanlı'da çok önemliydi. Osmanlı Devleti ticarete büyük önem vermiş ve ticareti geliştirmek amacıyla çeşitli tedbirler almıştır. 14. ve 15. yüzyılda Doğu Akdeniz ticaretini elinde bulunduran Ceneviz, Venedik ve Floransa gibi devletlere ne yapılmıştı? Bazı imtiyazlar verilmişti. Burada amaç ne? Bu Ceneviz, Venedik ve Floransa gibi ülkelerin Osmanlı ülkesinde ticaret yapmaları ve vergi bırakmalarıydı. Osmanlı Devleti Fatih Sultan Mehmet döneminde Kırım'ın fethiyle İpek ticaret yolunu, Yavuz Sultan Selim döneminde de Mısır'ın fethiyle baharat ticaret yolunu denetim altına almıştır. Böylece devlette ne oldu arkadaşlar? Çok büyük bir ticari canlanma oldu. Şunu unutmayalım. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u alıyor. Daha sonra Kırım'ı fethediyor. Böylece İpek yolu bizim kontrolümüze geçiyor. Yavuz Sultan Selim'in de Mısır'ı almasıyla baharat yolunun denetimi kime geçiyor? Osmanlı'ya geçiyor. Yalnız baharat yolu çok fazla etkili olmayacak. Neden? Çünkü o sırada zaten Avrupa'da coğrafi keşiflerin başlamasıyla birlikte baharat yolu önemini kaybedecek. Arkadaşlar Denizli'de pamuklu sanayi, Musul, Bursa, Bilecik, İstanbul ve Üsküdar'da ipekli sanayi, Erzurum ve Erzincan'da ise yünlü dokuma sanayi kurulmuştur Osmanlı'da. İstanbul, Edirne, Bursa, Tokat ve Doğu Anadolu'da deri işlemeleri yapılmış. Karaman'da kaliçe dediğimiz küçük halı, demirci, Gördes ve Kula'da halı ve kilim dokumacılığı gelişmiştir. Yine Çuha Antalya'da keten ve kendir sanayisi ise Karadeniz'de gelişmiş. Bunlar çok da fazla önemli değil. Kök boyalarıyla yapılan Edirne Kari pamuk boyama işi hem içeride hem de dışarıda ün kazanmıştır arkadaşlar. Ülkenin değişik yerlerinde tophane, kumbarahane, fişekhane ve baruthane gibi işletmeler de kurulmuştur. Şimdi de merkez maliyesi ve hazineye bakalım. İlk kez 1. Murat zamanında Çandarlı Kara Halil Paşa ve Karamanlı Rüstem Paşa tarafından oluşturulan Osmanlı Devleti Maliye Teşkilatı'nın başında defterdar bulunuyordu. Yani arkadaşlar defterdar Osmanlı'daki mali işlere bakan kesim. Defterdarların idaresinde Osmanlı hazinesini biz ikiye ayırıyoruz. Birincisi iç hazine, yani hazine-i hassa. Bu hazine arkadaşlar padişaha aitti ve gerektiği zaman da devlet hazinesine buradan para aktarılırdı. Yani hazine-i hassa, zaten burada has kelimesi geçiyor. Bu padişaha ait. Dış hazine yani devlet hazinesi, örfü ve şer'i vergilerin, ganimet gelirlerinin ve diğer gelirlerin toplandığı hazineydi. Bu iki hazineyi unutmayalım. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin mali sistemi merkez maliyesi, tımar ve vakıflardan oluşuyordu.
Merkez maliyesi temel gelir kaynakları mukata gelirleri, cizye yani gayrimüslimlerden alınan askerlik vergisi gelirleri, avarız yani olağanüstü durumlarda alınan vergilerden oluşuyordu. Tekrarlayalım. Merkez maliyesinin gelir kaynakları mukata gelirleri, cizye ve avarız gelirleriydi. Mukata geliri doğrudan merkezi hazineye aktarılan vergi ve gelir kaynaklarıdır. Yani uzaklarda toplanan vergi doğrudan neye geliyordu? Hazineye geliyordu. Gümrük, darphane, tuzlalar ve maden gelirleri gibi devlete ait kaynaklar mukata usulüyle işletilmiştir arkadaşlar. Mukatalar günümüzde özel teşebbüsler tarafından işletilen şirketlere benzetilmiştir. Osmanlı Devleti'nin en önemli giderleri arasında asker maaşları yani ulufeler ve savaş harcamaları yer alıyordu. Osmanlı Devleti'ndeki vergi sistemine bakalım. Osmanlı Devleti'nin toprakları üzerinde tek tip vergi düzeni yoktu arkadaşlar. Fethedilen bölgelerin coğrafi şartları, etnik ve kültürel özellikleri ile sosyal ve ekonomik yapısı dikkate alınarak vergi konusunda ayrı ayrı düzenlemeler yapılmıştır. O dönemde arkadaşlar Osmanlı'nın bu vergileri nakit olarak merkezi hazineye toplayıp harcaması güç olduğu için tımar sistemi içinde vergi toplama hakkı dirlik sahiplerine ve vakıflara bırakılmıştır. Bunlar ne yapıyordu? Köylüden vergiyi alıyordu. Bunun karşılığında hem devlete asker besliyorlardı hem kendi geçimlerini sağlıyorlardı. Vergiler şer'i ve örfi vergiler olmak üzere Osmanlı'da ikiye ayrılıyor. Şer'i vergiler dediğimiz dini vergiler arkadaşlar. İslam dininden kaynaklanan vergiler. Bunlardan birincisi öşür. Öşür Müslümanlardan alınan ürün vergisidir. Yani köylü tarlasını eker biçer, aldığı ürünün bir kısmını vergi olarak devlete verir. Haraç gayrimüslimlerden alınan ürün vergisidir. Cizye gayrimüslim erkeklerden askerlik yapmadıkları için alınan vergidir. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimler askere alınmıyordu. Onun yerine vergi veriyorlardı. Ağnam küçükbaş hayvan vergisidir. Zekat Müslümanlardan deniz ürünleri, madenler, zirai ürünler ve ticari faaliyetlerden elde edilen gelirlerden alınan vergidir. Arkadaşlar örfi vergilerle devam edelim. Örfi vergiler dediğimiz neydi? Töreden kaynaklanan vergilerdi. Bunlardan birincisi çift hane. Çift hane bir çift öküz ile işletilebilen araziden alınan vergiydi. Yani arazi vergisi. Çift bozan toprağını izinsiz olarak terk eden veya 3 yıl üst üste ekmeyenlerden alınan vergiydi. İspenç gayrimüslimlerden alınan toprak vergisi. Bac çarşı ve pazardan alınan vergi. Ağıl sürü sahiplerinden alınan vergi. İmdadiye-i seferiye sefer sırasında alınan vergi. İmdadiye-i hazariye barış zamanında alınan vergi. Derbent köprü ve geçitlerden alınan vergi. Avarız da olağanüstü hallerde alınan vergiydi. Arkadaşlar bunları mutlaka kısa kısa yazıp tekrar edelim. Çünkü bunlar önemli.
Şimdi Osmanlı ekonomisinin temelini oluşturan tımar sistemine bakalım. Tımar sistemi devlete ait arazilerin gelirlerinin asker ve memurlara maaş karşılığı verildiği sistemdir. Devlete ait olan tımar toprakları miras bırakılamaz, vakfedilemez ve bağışlanamaz arkadaşlar. Tımar sisteminin zamanla bozulmasıyla birlikte güvenlik sorunu ortaya çıkmış, köylüler ve sipahiler toprakları bırakıp şehirlere göç etmiş, boş kalan tımar toprakları ise daha sonra özel mülkiyete dönüşmüştür. Arkadaşlar tımar sistemi neydi? Burada bir daha tekrarlayayım. Tımar sisteminde toprak devletin. Devlet bunu maaş karşılığında ne yapıyor? Asker ve memurlarına veriyor. Onlar da bu toprakları köylüye dağıtıyor. Köylü burayı ekiyor, biçiyor ve tımar sahibine vergi veriyor. Tımar sahibi de bu verginin bir kısmıyla geçimini sağlarken bir kısmıyla da ne yapıyor? Devlete asker besliyor. Tanzimatla birlikte tımar sisteminin hukuki varlığı da bitmiş, liberal bir toprak sistemine geçilmiştir. 1858'de arazi kanunnamesi ile zirai topraklarda özel mülkiyet ön plana çıkmış, miri toprakların yani devlet topraklarının büyük bir kısmı şahısların eline geçmiştir. Evet, Osmanlı ekonomisinin ikinci önemli kısmı vakıf sistemine bakalım. Vakfın esası bir malı insanların yararlanması için kendi mülkiyet sahasından çıkarıp toplumun yararına sunulmasıdır. Vakıfta bağışlanan mallar taşınır ve taşınmaz olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Asıl vakıf akarda denilen taşınmaz malların vakfıdır. Yani han, hamam, çarşı, zirai topraklar gibi taşınmaz malların gelirleriyle hayır kurumları finanse edilir. Yani arkadaşlar vakıf sisteminde ne oluyor? Bir yerin toprak gelirleri ya da başka gelirleri ne yapıyor? Hayır için kullanılıyor. Cumhuriyet ilan edildikten sonra 1924 yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuş ve 1970 yılında ise bu kurumun çalışma alanı genişletilmiştir. Arkadaşlar şimdi Osmanlı ile Avrupa ekonomisinin anlayışına bir bakalım. Ne gibi farklılıklar var, ne gibi özellikleri benziyor. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ekonomik anlayışı sosyal refahın sağlanması için piyasada yeteri kadar malın bulundurulması esasına dayanmış, yöneticiler halkın en iyi şekilde yaşatılması için çalışmıştır. Yani Osmanlı Devleti anlayışında rekabetten ziyade ne vardır? İşbirliği ve dayanışma vardır. Arkadaşlar Osmanlı'da genelde ne istemiştir? Düzeni istemiştir. Bir rekabet, bir değişiklik istememiştir. Batı'da kralların yanında toprak zenginlerinden oluşan feodal bir yapı vardı. Halkın refahı ve huzuru ise feodal beylerin inisiyatifindeydi arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde kamu harcamalarının büyük bir kısmı vakıf kurumları tarafından karşılanmıştı. Avrupa'da ise böyle bir kurum yoktu. Coğrafi keşiflerin ve kapitülasyonların Osmanlı ekonomisine etkilerine bir bakalım. Osmanlı Devleti 14. ve 15. yüzyıllarda Doğu Akdeniz ticaretini ellerinde bulunduran Ceneviz, Venedik ve Floransa gibi Avrupa ülkelerinin ne yapmıştı? Bunlara imtiyazlar vermişti. Burada amaç ne arkadaşlar? Ticareti canlı tutmak. Çünkü ticaret bunların elindeydi. Limanlar bizim elimizdeydi. Ne yaptı bu iki devlet?
Ortaklık yapmış oldu. Osmanlı Devleti 16. yüzyıldan itibaren coğrafi keşiflerin olumsuz etkilerini azaltmak, Avrupalı tüccarları Doğu Akdeniz'e çekmek ve siyasal dostluklar kurmak amacıyla önce Fransa'ya daha sonra da İngiltere ve Hollanda gibi diğer Avrupa devletlerine ne verdi? Kapitülasyonlar verdi. Yani ekonomik ayrıcalıklar. Burada amaç neymiş? 1. Hristiyan birliğini parçalamak. 2. Siyasal ortaklıklar kurmak. Üçüncüsü de coğrafi keşiflerin etkisini azaltmak, Akdeniz limanlarını tekrar canlandırmak. Biliyorsunuz coğrafi keşiflerle birlikte Akdeniz limanları önemini kaybetti. Ne oldu? Okyanus limanları önem kazandı. Ayrıca coğrafi keşiflerle birlikte sömürgecilik faaliyetleri de hız kazandı. Sömürgecilik faaliyeti sanayi inkılabı ile birlikte ayrı bir ivme kazandı. İngiltere bu dönemde büyük bir sömürge imparatorluğu kurdu. Sömürgecilik faaliyetleri sonunda zenginleşen Avrupa ekonomisi karşısında Osmanlı Devleti maalesef zayıf kaldı arkadaşlar. Başlangıçta ticareti canlandırmak için verilen kapitülasyonlar ilerleyen dönemlerde Osmanlı ekonomisini dışa bağımlı hale getirdi ve Osmanlı Mali Teşkilatı maalesef çöktü. Kapitülasyonların olumsuz etkileri nedeniyle Osmanlı sanayisi çökme noktasına gelmiştir. Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi 16. yüzyıla kadar ticaret yolları büyük ölçüde Osmanlı Devleti'nin kontrolündeydi. Coğrafi keşifler sonucu Osmanlı'nın Akdeniz ve Karadeniz'deki ticaret limanları önem kaybederken Atlas Okyanusu'na kıyısı olan Avrupa limanları önem kazandı. Amerika'nın altın ve gümüşlerinin Avrupa'ya girmesiyle birlikte Osmanlı akçesi değer kaybetmiş. Bu durum Osmanlı ekonomisini olumsuz yönde etkilemiştir. 17. yüzyıl sonlarına doğru Osmanlı ekonomisine bir bakalım. Tımar sisteminin bozulmasıyla güvenlik sorunu ortaya çıkmış. Köylüler ve sipahiler toprağı bırakıp şehre göç etmiştir. Osmanlı Devleti 17. yüzyılda uzun süren ve üst üste kaybedilen savaşlar nedeniyle ekonomik açıdan sıkıntılar yaşamış. Devlet bütçesinde açıklar oluşmuştur arkadaşlar. Osmanlı Devleti tımar sisteminin bozulmasından sonra iltizam sistemine geçmiştir. Nedir bu iltizam sistemi, ona bakalım. Bu sistem devletin vergi kaynaklarının işletilmesinin açık artırma usulüyle belli bir süreliğine mültezimlere verildiği sistemdir. Burada amaç ne arkadaşlar? Hazineye hızlı nakit girişini sağlamak. Olay şu. Devlet vergiyi toplayamadığı için bir bölgenin vergi hakkını, vergi toplama hakkını peşin para karşılığında mültezimlere veriyor. Mültezimler de devlete bir miktar para veriyor. Daha sonra oraya gidip oranın vergisini topluyor. Burada amaç ne? Devlet peşin olarak paraları topluyor ve hazineyi dolduruyor. İltizam sisteminde sık sık değişen mültezimler daha fazla kar sağlamak amacıyla vergi kaynaklarını talan etmeye başlayınca bu durumu engellemek ve vergi devamlılığını sağlamak amacıyla vergi kaynaklarının mültezimlere ömür boyu verilmesi anlamına gelen malikane sistemine geçilmiştir. Yani malikane sisteminde vergi toplama hakkı bir yıllığına değil ömür boyu veriliyor. Bu sistem ayanların, yani toprak ağaların, o bölgedeki yerel güçlerin güçlenmesine neden olmuş. Ayanların güçlenmesiyle devletin karşısında güçlü bir zümre ortaya çıkmıştır. Bu da Osmanlı merkezi sistemini zayıflatmıştır arkadaşlar.
Batı'daki yeni ekonomik yaklaşımlara ve Osmanlı'ya bakalım. 15. ve 18. yüzyıllar arasında Avrupa'nın ekonomi anlayışında yeni bir yaklaşım ortaya çıktı arkadaşlar. Merkantilizm denilen bu iktisadi akımda devletin büyümesinin ekonominin güçlenmesiyle birlikte olacağı savunulmuştur. Eskiden arkadaşlar devletin büyümesi, güçlenmesi toprağa bağlıydı. Yani toprağı çok olan devlet daha güçlüydü. Yalnız merkantilizmle birlikte ne oldu? İktisadi açıdan daha çok madene sahip olan, daha çok paraya sahip olan devlet daha güçlü sayıldı. Merkantilizmde milli ve güçlü bir devlet, dış ticaretin gelişmesi ve değerli madenlere sahip olma, bunlar neydi arkadaşlar? Önemliydi. Bundan önceki durumda ne önemliydi? Tabii ki toprak önemliydi. Bu ekonomik anlayışa göre birey ile devlet arasındaki tercihte devletin çıkarları ön plana alınmıştır. Merkantilizm de Makyavelizm anlayışında olduğu gibi ekonomide de amaca ulaşmak için her yol denenmelidir ilkesine dayanıyordu. Yani devlet ekonomide güçlü olmak için her yolu deniyor. Her şey mübahtı arkadaşlar. Osmanlı ekonomisi merkantilizm anlayışına uygun değildi. Osmanlı'da ne vardı arkadaşlar? İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak esastı. Yani devleti büyütmek, her şartta devleti büyütmek, devleti zenginleştirmek değil de insanların ihtiyaçlarını karşılamak amaçtı. Osmanlı ticareti bir amaç olarak değil, araç olarak kullanılıyor. İthalat çoğu zaman özendiriliyordu. Neden ithalat özendiriliyor? Çünkü ülkenin içinde çok fazla mal olması isteniyordu. Merkantilizmde ise arkadaşlar tam tersi bir anlayış vardı. İthalat kısıtlanıp ihracat destekleniyordu. Neden? Çünkü ülkeye çok daha fazla gelir sağlanması isteniyordu. Şimdi Osmanlı Devleti'ndeki para politikasına bir bakalım. Osmanlı'da ilk para Osman Bey döneminde bastırılıyor. Kullanılan bu ilk paralara biz sikke diyoruz. Osmanlı Devleti'nin temel para birimi ise arkadaşlar akçedir. Arkadaşlar Osmanlı ekonomisinde yaşanan olumsuzluklar nedeniyle zaman zaman yetkililer paraların ayarıyla oynamışlardır. Biz buna ne diyoruz? Tağşiş diyoruz. Yani tağşiş şu. Osmanlı paralarının içinde belli bir miktarda altın ya da gümüş bulunuyor. Bu da o paranın değerini belirliyor. Eğer siz onun içindeki altın ve gümüşü azaltırsanız onun değeri azalıyor. İşte tağşiş dediğimiz bu. Akçe giderek değerini kaybedince 1623'te para adında yeni bir sikke bastırılıyor. 17. yüzyılda tağşiş uygulamasından sonra maaşları yeni paralarla ödenen ve satın alma gücü azalan Yeniçeriler ne yapacaklar? Ayaklanacaklar. Yani eskiden 100 akçeyle alabildikleri şeyleri artık ne yapacaklar? 150 akçeyle alabildikleri için maaşlar da sabit kaldığı için Yeniçeriler ayaklanacak. Dünya ekonomisiyle ilişkilerin arttığı yeni dönemde ilk defa Abdülmecit döneminde 1840 yılında kayme denilen kağıt paralar bastırılıyor arkadaşlar. O zaman kayme neymiş? Osmanlı'daki kağıt para kimin zamanında bastırılıyor? Abdülmecit zamanında. 1844'te Tashihi Ayar ismiyle yeni madeni para düzenlemesi yapılmış. Bu düzenlemeden sonra 1 gram saf gümüşü bulunan birime kuruş, 20 kuruş değerindeki gümüş paraya mecidiye ve 100 gümüş kuruş değerindeki altına lira adı verilmiştir.
Evet, bu 2. Abdülhamit dönemine ait 100 kuruşluk kayme. Sanayi İnkılabı'nın Osmanlı ekonomisine etkilerine bakalım arkadaşlar. Sanayi devrimi 1750 yılında İngiltere'de başlamıştır. 18. yüzyılda Osmanlı Devleti sanayi ve ticaret politikası yüzünden gerilemişti. Yani Osmanlı Devleti sanayi inkılabına ayak uyduramadığı için ne oluyor? 18. yüzyılda gerileyecek. Loncalar tefeciler için gelir kaynağı olmuş. Üyelikler ve imalathaneler parayla alınıp satılır hale gelmişti. 19. yüzyılın ikinci yarısından itibaren Avrupa'nın sanayi malları Osmanlı pazarını adeta istila etti. Çünkü arkadaşlar bizimkiler el emeğiyle yaparken adamlar fabrikalarda ürettiler. El işçiliği gerektiren bakırcılık, kunduracılık, terzicilik, fırıncılık gibi bazı meslek dalları dışında ürünlerin çoğu bu dönemde Avrupa'dan gelmeye başladı. Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda merkez teşkilatının artan ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla dış borçlanmaya gittiğini görüyoruz. Bu da ekonomimizi tam olarak çökertti arkadaşlar. İlk defa biz 1853 yılında çıkan Kırım Savaşı sırasında ne yaptık? Dış borçlanmaya gittik. İlk dış borcu kimden alıyoruz? İngiliz ve Fransızlardan. Bunu da unutmayalım. Kırım Savaşı sırasında savaşın masraflarını karşılamak için biz ilk defa dış borç alıyoruz. Kimden alıyoruz? İngiliz ve Fransızlardan. Osmanlı Devleti zamanla dış borçlarının faizlerini bile ödeyemez duruma geldi. Böylece 2. Abdülhamit döneminde Muharrem Kararnamesi imzalanıyor ve böylece ne kuruldu arkadaşlar? Duyunu Umumiye Kurumu. Bu kurum şu arkadaşlar. Duyun Umumiye Osmanlı Devleti'ndeki vergileri topluyor. Bunların büyük bir kısmını borcumuz olan devletler ödüyor. Yani şöyle düşünün. 5 kalem vergi toplandıysa bunun bir kalemi Osmanlı hazinesine aktarılıyor. Kalan kalemleri de ne yapıyor? Borç karşılığı yabancı ülkelere gönderiliyor. Ne zaman kuruldu bu Duyun Umumiye? 1881 yılında. Osmanlı'daki bankacılık faaliyetlerine bakalım. Osmanlı Devleti'nde 1847 yılında Galata bankerleri Bankı Dersaadet'i kurdular. Yani bu Bankı Dersaadet ne arkadaşlar? Osmanlı'daki ilk banka. Daha sonra merkezi Londra'da olan İngiliz sermayeli Banka Osmanlı Şahane kuruldu. Temelini Mithat Paşa'nın kurduğu memleket sandıklarının oluşturduğu Ziraat Bankası ise 1888 yılında kuruldu. O zaman tekrarlayacak olursak Osmanlı'daki ilk banka Bankı Dersaadet, daha sonra Banka Osmanlı Şahane kuruluyor. Daha sonra da arkadaşlar ne kuruluyor? 1888 yılında Ziraat Bankası kuruluyor. Arkadaşlar bankacılık konusuyla birlikte konu anlatım videomuzu burada tamamlıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Çünkü YouTube algoritması bunlara çok önem veriyor. Bize destek olmak istiyorsanız mutlaka videolarımızı beğenin. Herkese iyi çalışmalar.